Merhaba sevgili takipçilerim ve değerli izleyicilerim. Songül'ün Dünyası'na hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle beraber çok harika, çok güzel bir şeftali reçeli hazırlayacağız canlarım. Eğer hazırsanız ben de hazırım. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen şeftalilerimizi ilk önce bir doğramakla başlayalım canlarım. Şöyle tertemizce yıkadım. 3 kilo şeftali kullanacağım reçelimiz için. 3 kilo şeftalimizi güzelce yıkadım canlarım. Şimdi doğrayalım. Kabuklarını soymadan. Ne çok fazla büyük ne de küçük. Şöyle küp küp şeftalilerimizi doğruyorum. Görmüş olduğunuz gibi canlarım 3 kilo şeftalimin tamamını doğradım. Şimdi elimizin altına şöyle genişçe ve büyükçe bir tenceremizi alalım ki reçelimizi kaynattığımızda şöyle rahat rahat içinde dağılmadan kaynaması için. Şimdi şeftalimizin şöyle bir miktarını tencereme boşalttım canlarım. 3 kilo şeftaliye 1 kilo şeker kullanacağım. Şöyle yarısını şeftalinin üzerine gezdiriyorum. Tekrardan doğramış olduğum şeftalilerimin tamamını da aynı şekilde tencereme ekledim. Ve kalan şekerimizi de şöyle şeftalimin her tarafına gezdirdim. Ve üzerine bir su bardağı suyumuzu da şöyle gezdirdikten sonra hemen ocağa alıp altını yakalım canlarım ve ocağımızın altını ilk önce biraz kısalım ki şöyle şekerimiz, suyumuz tamamen erisin. Yoksa birden harlı ateşte hemen şeftalimiz, şekerimiz tenceremizin dibine tutabilir. Gördüğünüz gibi reçel tenceremi ocağa aldım. Ocağımın da altını kıstım canlarım. Şimdi ağır ağır şekerimiz erisin. Şeftalimizin suyu da güzelce sulandıktan sonra kaynamaya gelince orta ateşte hiç karıştırmadan reçelimizi bir 20 dakika kaynatalım. Şeftali reçelim kaynamaya geldi. Şimdi ocağımın altını orta ateşe ayarlayacağım. Benim tencerem büyük olduğu için hiç karıştırmıyorum. Sadece kenardaki şeftalilerimi şöyle ortaya alıyorum canlarım. Mutlaka sizler de yaparken bu şekil yapın. Karıştırdığınızda tamamen taneleri dağılmış olur. Ve mutlaka üzerine çıkan köpükleri de alalım canlarım.
Yaklaşık tam 20 dakikadır şeftali reçelim kaynıyor canlarım. Üzerindeki köpükleri de her çıktıkça aldım. Bakın sizlere de şöyle göstereyim. Bakın üzerine çıkan köpükleri kaşığımla ara ara topladım. Şimdi reçelimize bir limonun suyunu şöyle gezdirelim. Benim limonum ufak olduğu için ben bir tanesinin tamamını kullandım. Tekrardan şöyle dağıtmadan hafifçe kenarda kalan şeftalilerimizi içeri doğru şöyle çekelim canlarım. Şimdi limon da ekledikten sonra bir 15 dakika kaynatacağım. Daha sonra da şerbetimizin koyulaştığından emin olduktan sonra da sıcak sıcak kavanozlarımıza dolduralım. Şeftali reçelim yaklaşık limon suyunu ekledikten sonra 15 dakikadır orta ateşte kaynıyor canlarım. Şimdi kaşığımızla şöyle tabağımıza birkaç damla şerbetimizden alalım ve şerbetimizin koyulaşıp koyulaşmadığına bakalım. Mutlaka sizler de reçelinizi yaptığınızda bu yöntemi deneyin. Şimdi tabağımızı aşağı doğru şöyle çevirelim ve şerbetimizi kontrol edelim. Gördüğünüz gibi damlattım. Tanelerim bakın ağır ağır tabağımdan aşağı doğru, doğru iniyor canlarım. Bu demektir ki artık şeftali reçelimiz tamamıyla kıvamını aldı. Şimdi ocağımızın altını kapatalım ve kaynar kaynar kavanozlarımıza doldurup ve ters çevirelim. Bakın içindeki tanelerimiz de hiç dağılmadan çok güzel şeftali reçelimiz oldu. İnşallah sizler de bu tarifimi denediğinizde memnun kalırsınız.
Gördüğünüz gibi sevgili takipçilerim, şeftali reçelimin tamamını kavanozlarıma doldurdum. Şöyle ufak kavanozlarından tam 5 tane reçelimiz çıktı. Artık sizlere de veda etmenin zamanı geldi. Buraya kadar beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Halen kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni atmayı unutmayın lütfen. Yeni bir tarifimde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.